Mevlana Hazretleri Türbesi'ndeyiz. Portniş'in Mehmet Hemdem Çelebi tarafından yaptırılmış bir eser. Selsebil. Bu selsebil bir insan hayatından bahseder. Tek gelirsiniz bu dünyaya, sonra evlenir iki kişi olursunuz. Sonra çocuklarınız olur. Daha sonra onlar yuvadan uçar, iki kişi kalırsınız. Sonra eşiniz de gider. Dünyaya geldiğiniz haliniz gibi tek kalırsınız. Burada mermere çizilmiş bir perde kabartması hayat sahnesini anlatır. Yunusça, dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Hayat çok kısa. Ve havuzcuklar bize ikinci önemli olan bir şeyi hatırlatır. Geldiğiniz gibi gitmeyin. Kulluğunuzu öyle güzel yapın ki kapınızı büyütün ve sonsuzluk kervanına öyle katılın. Mevlana'nın bahçesini süsleyen, anlam katan Selsebil kendi haliyle ziyaretçilerine çok şey anlatır.